Ahsen merhaba de arkadaşlara.
Merhaba.
İlknur sen de mi sallanıyorsun? Ya sen Barbie'leri mi saklıyorsun?
Evet.
Bakayım bakayım. Aa, kaza yaptık Barbie'lerle. <laughs> Hasan Barbie'lerin bana çarptı ya. <laughs> Tamam hadi gel saklambaç oynayalım mı? İlknur hızlı sallanma, Ahsen'den korkuyorum. Ahsen bir şeyler önüne çıkar. Hadi dur annem saklambaç oynayalım. Tamam mı? Hadi ebe değilim.
Ebe değilim.
Ahsen sen ebesin.
Tamam ebeyim.
Tamam hadi İlknur ilk sen ebe ol. Ahsen hadi abla ona kadar saysın bize saklanalım tamam mı? Hadi İlknur sayıyor musun? Gözünü kapat gerçekten. Ahsen git saklan, bana bakma git.
Ben de
Bir git sen oraya saklan. Hemen Cansel saklandı. <laughs> Çok basit yere saklanmıştı. <laughs> Tabii Hasan bunu kabul etmedi. Yeniden diyor. Neredeler bunlar ya? Hiç gözükmüyorlar. Ay ya hep elimi gördü ya. <laughs> Hep Ahsen'in yüzünden. Ahsen beni ele verdi değil mi? Evet Ahsen benim yanıma geldi.
Gözüküyordu.
He he. Hadi.
Hadi say bakalım.
Tamam ben ona kadar sayayım. Ahsen Barbie'leri bıraksın rahat rahat saklansın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe 1. Bakalım bakalım. Burada yok. Sanki dersin park bomboş. Burada da yoklar. Nerede bu? İlknur'un sesi geldi oradan. Tabii ki de. İlknur gördüm seni, gördüm gördüm. Sobe niye bağırdın ki? Bağırmasan ben seni görmüyordum. Niye ses çıkardın?
Gördüm zannettim.
Hayır görmemiştim seni. Sadece seni arıyordum. Ah sen nerede?
Bilmiyorum, ben de görmedim ki onu nereye sakladığını.
Allah Allah. Ah sen de küçük var ya, saklandı mı tam saklanıyor. Saklanamadım da hiç saklanamıyor. Hemen buluyoruz. Sesi geldi. <laughs> Vallahi ağacın arkasında sesi geldi. Bakalım bakalım. Evet gülme sesi geliyor. Şuradan seni yakalayacağız. Nerede nerede nerede? <laughs> Bir de ağacın içine girmiş ya. Vallahi buraya baksam da bulamazdım. Ağacın içine saklanmış. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Hadi şimdi sen say biz saklanalım. Say.
Şuraya saklanalım arkadaşlar. Bakalım nerede bilecek mi? Nerede ki? Aa, geliyor. Geliyor. <laughs> Gördü beni. <laughs> Gördü. Gördü. <laughs> Hani ablan nerede? İlknur nereye saklandı? Yok. İlknur bağırmasa var ya o kadar güzel saklanıyor ki. Bağırdığı için İlknur'u buluyoruz. Şimdi sıra kimde?
Sıra yine bende.
Sende mi? Hadi say bakalım.
Anne kamerayı bana versene.
Tamam hadi o zaman sen al. Kamerayla sen bizi bul.
Seni çekmeyeceğim.
Tamam ama bizim saklandığımız yeri gösterme. Asel saklan, abla bizi buluyor. Git çok gizli bir yere saklan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sağım solum yana ebedir. Acaba annem nerede? Arkadaşlar sizce annem nerede? Allah Allah, annem nereye gitti ki? Bu taraflara gitmişti. Neyse ilk önce Ahsen'i bulayım arkadaşlar. Bence o da çok mantıklı. Ahsen'in sesi bir yerden geliyor. Ama nereden geldiğini bilmiyorum. Aa, gördüm. Ebe ebe. Acaba annem nerede? Gel Ahsen annemi bulalım. Ay acaba annem geliyor. Evet. <laughs> Çok yanlış yerden çıktın. Çok yanlış yerde çıktın anneciğim.
<laughs> Bulamadın beni değil mi? <laughs> Hadi şimdi arkadaşlar görüşürüz değil mi İlknur?
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.